Arkadaşlar bugün size bu yakadan başlamalı şu yeleğin sayılarını söyleyeceğim. Nasıl yapıldığını. Ee, V yaka. Bu tahminim üç dört ay, beş ay, altı ay bebeklere bir yaşına kadar giyebileceği bir yelek. Bunun sayısını anlatacağım size. Şuradan başlanıyor. Başlama yeri burası. Sonra arttırarak önleri oluşturuyoruz. Şu şekilde göstereyim. elli ile başlıyoruz. Burası elli. Şu kısım elli. Şu şekilde başlıyoruz. Sonra kenara bir tane koyuyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Şurada iki tane direk yapıyoruz. Direğin tekrar yanından bir tane daha arttırıyoruz. Buraya on tane ya da dokuz tane kol için ayırıyoruz. Tekrardan şuraya bir tane arttırıyoruz. İki direk çıkıyoruz. Bir tane de buradan arttırıyoruz. Arkaya geçiyoruz. Arkadan yirmi tane koyuyoruz. Bir arttırıyoruz. İki tane direk yanına tekrar bir tane arttırıyoruz. Buraya dokuz koyuyoruz. Arttırıyoruz. İki direk. Şurada bir arttırıp kenara da bir tane koyuyoruz. Burayı örüyoruz. Sonra şu kenar bandı yedi tane olana kadar, yedi sekiz tane olana kadar örüyoruz. Sonra buradan tekrar arttırmaya başlıyoruz. Şu yedi tane, yedi sekiz kenar bandı oluyor. Bir tane şuradan direkt giden bir tane e, e, ilmeğimiz oluyor. O ilmeğin bir sağından bir solundan her seferde arttırıyoruz. Ta ki kol kısmı oluşana kadar. Şu şekil göstereyim. Şurayı da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir tane sırt kısmında haroşa olana kadar arttırarak devam ediyoruz işlemimize. Şu şekil. Ondan sonra kolumuzu kesiyoruz. Sonra beden kısmını örüyoruz. Hiçbir şekilde arttırma yapmadan V yaka güzel bir yeleğimiz oluşuyor böylelikle.
elli ile başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Ee, elli ile başlıyoruz. Tekrar anlatayım. Arttıra arttıra, e, arttırmaları da dediğim gibi şu kenardan e, bir koyuyoruz. Yanına bir tane arttırma yapıyoruz. İki tane uzun. Sonra onun yanından da art, e, bir arttırıyoruz. Kolunu koyuyoruz. dokuz tane örüyoruz. Tekrar bir arttırıyoruz. iki çubuk örüyoruz. Devam ediyoruz. Sonra buradan da bir arttırıyoruz. Arkaya yirmi koyuyoruz. yirmi arttırıyoruz. Bu kenar bandını, orta çubuğu yürütüyoruz. Sağından solundan arttırarak devam ediyoruz. Sonra da e, bu kenarları arttırıp şuraya gelince burada da önün arttırmasını başlıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Düğmelerini kapatayım da bir daha net görelim. Bunu ceket de yapılabilir. Şu şekil. Şurada da göstereyim. Başladım. Arttırmaları elli ile başlıyoruz. V yaka oluyor bu. elli ile başlıyoruz. Devam ediyoruz örmeye.